Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Ağustos ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim ve kitapları bahsettikten sonra 10 üzerinden puanlar vereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler ve beğenirseniz ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. İyi seyirler. Ağustos ayında okuduğum ilk kitap Fatih Reşit Civalekoğlu'nun Fabrika Ayarlarına Dönüyoruz kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, kaygılı, stresli ve korku dolu anlarda acil bir müdahale yöntemi olarak ne yapılması gerektiğini EFT yani duygusal özgürleştirme tekniği ve RED yani hızlı göz hareketleri tekniği uygulamalarıyla anlatıyor. Bir insanın yaşadıklarını kaldırabilmesinde, hayatta başarıyı, mutluluğu yakalayabilmesinde fıtrata uygun tespit ve tavsiyelerde bulunmuş. Piyasalarda bolca bulunan sıradan kişisel gelişim kitaplardan biri değil bana göre. Kitaba puanım 10 üzerinden 9. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Edebiyat Nasıl Okunur kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, açılışlar, karakterler, anlatı, yorum ve değer olmak üzere 5 bölümden oluşan eserde edebi bir eseri okumanın incelikleri yazarın seçtiği örneklem üzerinden anlatılıyor. Bir edebi metnin özellikleri nelerdir ya da bir metnin edebi olarak nitelendirilmesi için neler gerekli? Hangi unsurlar bir metnin edebi eser olarak okunmaya değer kılar? Bir kullanma kılavuzu ile bir edebi metni birbirinden ayırt eden noktalar nelerdir? Gibi çeşitli başlıklarda bazı sorulara cevap arayan bir kitap. Kitaba puanım 10 üzerinden 7. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Selçuk Baran'ın Kış Yolculuğu kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, iyi öyküler okumak isteyen her okuyucu Selçuk Baran'la tanışmalı ve kitaplarını okumalı diye düşünüyorum. İnsan halleri üzerine güçlü bir gözlem gücü var yazarın. Türkan Hanım'ın Ölümü, Temmuz, Ağustos, Eylül ve Kış Yolculuğu adında 3 öyküden oluşuyor. Türkan Hanım'ın Ölümü öyküsünde insanın toplum içindeki yalnızlığını, Temmuz, Ağustos, Eylül öyküsünde bir yaza sığdırılmış kısacık ve kırık bir aşk hikayesini, Kış Yolculuğu isimli öyküsünde ise özlem, dostluk ve hatıralarla örülü bir hikaye anlatıyor Selçuk Baran. Her öyküde okuyucu farklı bir zaman dilimine götürüyor yazar. Kitaba puanım 10 üzerinden 8. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Nihan Kaya'nın İlk İyi Aile Yoktur kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, yazar özellikle çocukların masumiyetini biz ebeveynlerin nasıl hoyratça törpülediğini, onların dünyasına sırf kendi egomuzun yansıttıklarını yüklediğimizi önümüze seriyor. Çocuklara bebeklikten itibaren davranışlarınızı inceliyor ve yaptığımız hatalardan, bu hataların çocuklarda yarattığı travmalardan söz ediyor. İnsan kendinden, çevresinden, ailesinden mutlaka bir iz buluyor kitapta. Yalın bir dille yazılmış, kesinlikle öneririm. Kitaba puanım 10 üzerinden 9. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap John Christopher Grange'in Leyleklerin Uçuşu kitabı.
Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, müthiş bir hayal gücü ve kusursuz bir kurgu. Çok sürükleyici bir kitap. Öyle zekice kurgulanmış ki her bölümde ayrı bir şok yaşıyorsunuz. Sonu da oldukça şaşırtıcı. Louis, leyleklerle ilgili bir araştırma için Max Böhm ile tanışır. Leyleklerin göçünü incelemek için rotalarını takip edecektir. Çünkü o sene gelmesi gereken leylekler gelmemiştir. Ancak Max Böhm ölü bulunur. İşi araştırmaya başlayan Louis, rota üzerindeki pek çok ölümle karşılaşır. Soluksuz okunan bir roman, mutlaka okunması gerekenlerden. Kitaba puanım 10 üzerinden 10. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Ursula Le Guin'in Mülksüzler kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, Anares ve Uras diye ikili dünya vardır. Anaresler anarşist, Uras ile kapitalist ve devletçidir. Şivek isimli kişinin gözünden olaylar anlatılır. Anares kurak, Uras ise verimli toprağa sahiptir. Şivek bilim meraklısıdır, fizik profesörüdür. Gemiyle Anares'ten Uras'a gider. Şivek'in yüce bir amacı vardır. Anares'te yapamadığı fizik çalışmalarını tamamlamak ve anarşizmin başarılı olduğunu Uras'a göstermek. Uras'ın gösterişli ve rahat hayatı en büyük zorluk. Şivek gösterişe ve rahata mı kapılacak yoksa amacına ulaşılabilecek mi? Kitaba puanım 10 üzerinden 8. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, Korkuyu Beklerken iç dünyasını okurlara gösterirken bir cesaret gösteren, noktalama işaretleri ve cümle yapılarındaki kalıpları elin tersiyle iterken anlaşılmamayı bile göze alan bir yazarın korkularını okuyoruz. 8 hikayeden oluşuyor. Kendini insanlardan, dünyadan, yaşamdan ve konuşmaktan soyutlayan beyaz mantolu adam, köpeklerden korkan, insansızlıktan korkan, kendinden korkan, düşünmekten korkan, yalnızlıktan korkan bir adamın korktuğu şeylerin başına geldikten sonra delirmiş hale gelmesinin hikayesi olan Korkuyu Beklerken, yapayalnız kalan bir oğlun ölmüş babalarına benzettiğini hissettikten sonra bir mektupta ona içini dökmesini anlatan Babama Mektup hikayelerini çok sevdim. Kitaba puanım 10 üzerinden 8. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Dünyanın Kontrol Edilmezliği. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, Hartmut Rosa bir sosyolog ve düşünür olarak kendi alanında yaptığı zamanın sosyolojisi ve kimlik çalışmalarının bir ürünü olan bu kitap açıkçası modern dünyanın içerisinde bulunduğu durumu farklı bir bakış açısı ve perspektif tezleri ile ele alıyor. Modern toplumsal yaşamın doğası ve yansımalarını anlatıyor. Kitaba puanım 10 üzerinden 6. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Ferit Edgü'nün Kimse kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, ailesinden uzakta, dilini bilmediği bir şehirde öğretmenlik yapan birinin kendi içine yaptığı yolculukta yazar, bizlere de doğru insanın kültürünü, yaşam biçimini, hayatta bakışlarını, beklentilerini anlatıyor. Ferit Edgü işteki ruhsal savaşını, sohbetini, tartışmasını bir nevi iç döken bir şekilde kendisinde yazmış olduğu gibi monolog aracılığıyla okuyucuna aktarmaya çalışıyor. Soyut ve somut olarak yalnızlığı da ifade etmeye çalışmış. Yalnızlığa, kedere, ölüme ve hayata dair çokça şey barındırıyor Kimse kitabı. Kitaba puanım 10 üzerinden 7.
Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Abdullah Efendi'nin Rüyaları kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak Ahmet Hamdi Tanpınar'ın psikolojik temelli rüya ve gerçek kavramlarının iç içe geçtiği eserinde Abdullah Efendi'nin rüyaları, geçmiş zaman elbiseleri, Bir Yol, Erzurumlu Tahsin ve Evin Sahibi olmak üzere 5 öykü yer alıyor. Derinlikli yaklaşımı ve soyut diliyle Ahmet Hamdi Tanpınar hayatın içinde yer edinemeyen, gidişattan memnun olmayan karakterleri ele alıyor. Bilinçaltında yaşadığı problemleri madde ruh özelinde çözemeyen karakterler aracılığıyla okura özenli bir okuma deneyimi sunuyor. Bireyin kendinden kaçışını, toplum içerisindeki yerini sorgulatıyor. Öykü okumayı sevenler için kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap ve kitaba puanım 10 üzerinden 9. Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitap Mine Özgüzel'in Edebiyat Terapi adlı kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak Edebiyat Terapi'de Mine Özgüzel kendi okuma deneyiminden ve bunun ona kattıklarından bahsediyor. Mine Özgüzel kitabında Virginia Woolf'tan Jean-Paul Sartre'a, Dostoyevski'den Albert Camus'a, Stefan Zweig'den Kafka'ya, André Gide'e kadar edebiyat dünyasının yerini doldurması güç isimlerinden bahsediyor. Edebiyat ile beraber bir define avcısının hassasiyetinde insan ruhunun en derinliklerine inen araştırmayla başlıyor. Ben kimim, ne istiyorum, varoluşum ne gibi cevabından çok sorunun kendisinin peşinde olunan bir süreç söz konusu. Bu kitabı ertelemeden okuyun, okutturun. Kitaba puanım 10 üzerinden 10. Ve Ağustos ayında okuduğum son kitap Leslie Wolf'un Sessiz Göl kitabı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak zeki ve akıcı kurgulanmış bir roman. Dedektif Kai Sharp FBI'de başarılı bir profil uzmanı olarak çalışırken kardeşinin sudan bir sebeple ağır bir ceza almasıyla doğup büyüdüğü kasabaya gelir. Amacı aile evini kardeşi hapisteyken yağmacılardan korumak. Aynı zamanda kardeşinin davasını araştırmaktır. Fakat kasabaya gittiğinde süre gelen Sessiz Göl'de bulunan kadın cesetleriyle ilgili dava dikkatini çeker ve bu davaya da dahil olur. Fakat olayların derinine indikçe önlerine çıkan engeller, kirli polisler, geçmişin sırlarının kafa karıştıran bağlantıları onun olaylardan çekilmesini sağlayamaz. Sürükleyici ve gerilim dolu bir macera sizi bekliyor kitapta. Kitaba puanım 10 üzerinden 9. Ağustos ayında okuduğum kitaplar bunlar. Tekrardan kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler ve beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.